Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Belarus ve Lüksemburg arasındaki önceki maçlara bakıldığında, genellikle düşük skorlu ve çekişmeli maçlar oynandığını görüyoruz. Hem Belarus hem de Lüksemburg'un son maçlarında gol atmada zorluk çektiği ve genellikle savunmaya dayalı bir oyun sergiledikleri göze çarpıyor. Özellikle Belarus'un ev sahibi olduğu maçlarda gördüğümüz üzere, düşük gol oranları ve çoğunlukla Belarus'un üstünlüğü söz konusu. Ancak, Lüksemburg'un son dönemlerdeki performansı, Belarus'a karşı kazanma potansiyelini arttırabilir. Dolayısıyla, bu karşılaşmanın da kuvvetle muhtemel düşük skorlu geçeceğini ve çekişmeli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tahmin 2.5 alt oran 1.32.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.